Ağacın kırılacağı belliydi zaten. Ee, TEDAŞ'la görüştüm. Uzayan bir dal kesildi. Bu ağacı ben dibinden istiyorum kesilsin. Ceza...
Kökleri sağlam değil mi? Rüzgar şiddetli miydi o kadar rüzgar?
Tabii ki şimşek çaktı. Çatırtıyı ben terasımda oturuyordum şurada. Çatırtıyı duydum. Misafirimin aracı gitti.
Aynen aynen. Bunları biliyorum abi.
Burası da bataklık da değil. Ha, bir daha çekeyim başka bir şey.
Başka bir şey yok. Belediyeden arkadaşlar aradı da ağaç rüzgardan devrilmiş standın üzerine. Biz de onları kaldırıyoruz şimdi.
Standımız zarar gördü herhalde abi.
Komple kaldıracağız yani kullanılmaz halde. Nasip olursa yenisini yapacağız işte şimdi. Şu an bir an önce tehlike arz ettiği için bir an önce kaldırmaya uğraşıyoruz. Sıkıntımız bu. Yani geçmiş olsun. En azından kimseye bir şey olmadı.
Vur buradan. Gel vur buradan.